Geldiniz. QR kodumu tekrar okutabilirsiniz videoda. Ama bu videoda yapacağımız en önemli şey Tick'in şeylerini bitireceğiz. Ve bunu da oynayacağız. İlk bunu oynayalım diyorum ben. Tamam, girdim maça. Burada ben ya ne seçsem Ziggy seçeyim ben. Bilenler bilir, iyi oynarım. Bende var Ziggy zaten. Şunu bir denemek istiyorum. Çoğu oyuncu da vardı. Ben de nasıl bir şey merak ettim. Hadi bakalım. Başladık. Karşıya da Ziggy gelmiş, tahmin etmiştim. Tamam. Zaten en iyi benim güneş üreteyim zaten. Arkadaşlar burada videomu izlediyseniz 1000 kredi çıkarttık. Takipçilerim bayağı şanslıymış benim. Arkadaşlar en çıkan sesleri boş verin. Bu maç çok ses çıktığı için bu maçı kapatıyorum. Tamam, çok güzel aldık. Bir de bana kötü yapıyor ya. Yendik, daha ne istiyor ya? Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu.
Yes.
Baba. Arkadaşlar tamam. Şu Ziggy çok sıkıntı çıkarttı ya bize. Ziggy'nin gitmesi lazım. Şuradan hemen aksesuar patlatalım. Çok güzel, kusursuz yendik ve kutumuza bakacağız. Yine takipçileri like atın. Takipçiler sizin için açıyorlar. Takipçi mi? Takipçi. 7 yazdı.
Takipçiler siz balınıza ya. Takipçilerin balını görüyorsunuz değil mi? Arkada bala bakın. Bala bakın takipçiler, takipçiler. Takipçi, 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 takipçi. Güneş şöhretinde 7000 olduk. Takipçi yaşa 5, takipçi yaşa. Takipçi, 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 takipçi. Helal be takipçi ya. Videolarımı izleyenlerin uğruna bu videoya like atın. Kendiniz için like atarsınız. Hadi bu nasıl ya? Her videoda nasıl 1000 kredi çıkıyor ya? Ama arkadaşlar bu takipçi uğru farklı. Bunlar normal takipçi gibi değil. Bunlar süper takipçi. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar tam maça devam. İnşallah bir sonraki kutudan da takipçilerin uğruna çıkar bir şey. Arkadaşlar yeniyoruz şu an, kesin yenileceğiz birazdan. Tamam bo ölme bo. Ölmedi. Çok kötü oldu. Tam bir şey olmaz. Tam öldü. Yendik. Çok güzel. Bir tur daha alalım. O tamam. Burada Piper alayım. Piper yok. Poco seçmeyeyim ben burada. Byron seçeceğim ben. Ben Byron'uma güveniyorum. 1000 de yaptık. Tamam. Tamam, bize hacker gelmiş. Güzel. Wreckers mı bu, hacker mı? Hacker'mış. Burada Wreckers'ın videolarını da izleyin, çok güzel. Tamam. Adam kesmedik mi? Çok güzel adam kesti.
Hacker dikkat. Edgar. Çok güzel. Aldık. Uykucu prenses. Ha, bir de bu var. Çok iyi. Tamam, aldık. Hadi. Güveniyorum size. Hacker. Hacker. 2v1 yeme. Hacker. Hacker hadi. Hacker helal. Helal. Çok güzel. Takipçi. Takipçi mi? Takipçi. Oha yeter ama. Niye her zaman kredi çıkıyor? 400 kredi çıktı resmen. Tamam, bunu oynuyoruz takipçiler. Bugün şanslı günümüz herhalde. Hızlıca bu iki maç yenelim çünkü çok uzun olunca izlemiyorsunuz biliyorum. Hızlıca bir iki maç yeneyim. Geliyorum. Arkadaşlar bunu görmeniz lazım. O kadar güzel ki. Takipçiler o kadar şey yaptığınızı size göstereyim dedim. Ultisi direkten doluyor. Direkten. Gördüğüm en eğlenceli yer ya. Çok eğlendim bir önceki maç. Ama 30 saniye sürdü. Bakın çünkü bir vuruşta ultim doldu. Eyvah. Oha baloncuklar. Oha. O kadar hasar verdi. Hadi öldür. Çok iyi.
Yok, olmuyor ya. Ya Mortis de çok iyi. Ulti üstüne ulti üstüne ulti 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 ulti. Çok iyi, çok iyi. Ulti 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 çok iyi. Colt'ta da çok iyi. Ulti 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 ulti. Ulti ulti. Ulti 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 ulti. Çok iyi bu arada. Tekrar at. Ulti at. Ulti ulti uy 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 o o o o. Yaşıyorum hala, yaşıyorum yaşıyorum. Kaç. Bastım valla, bastım valla, bastım valla. U u bastım valla, bastım valla. Bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla. Bastım valla, bastım valla. Bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım. Arkadaşlar, siz bastım vallahi biliyor musunuz? Bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla. Bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla. Ben burada Mortis alacağım. Ya da Colt devam ya. Colt is çok iyi. Colt is Baba Pyro. Ziggy. Arkadaşım singimsin kaka varmış. <laughs> Hızlıca bu maçı geçiyorum. Bas. Arkadaşlar tam geldim. Bastım vallahi yapıyordum ben. <laughs> Siz boş verin. Oluşan şeyler böyleydi. Siz yokken çok komiktiler. Hiçbir şey anlayamadım. Oynadığımdan, ne yaptığımdan. Bastım valla yaptım bir tek. Dedim ki bastım valla, Rusyalar bizi öldürüyor. Bastım valla, bastım valla. Dedim yendik. Hala da öyle yapıyorum. Bastım valla, bastım valla. Şarkının adı da bastım valla. Bastım, bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım valla, bastım. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oo, ölmedim. Öleceğim. Oha. Bastım valla, bastım, bastım. Rusyalardan kaçıyorum. Bastım, bastım valla, bastım valla, bastım valla.
Bunun son level'ına kadar gideceğim. Uy. Hadi Bibi ölme. Dur, her şeyi öldürdüm. Bir tek bunu ölme. At ulti ulti. At ulti. Ulti bitti. Ben bir Mortis oynamak istiyorum ya. Ya da bir öncekinde öyle şey gördüm ki Hank almış adam. Herkesi öldürüyor. Bu ne ya? İçine girmiş. Ulti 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 uy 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 bitti. Bu kadar kolay ya. Oo, bize gelmiş. Steel Young. Kod Bibi. <laughs> Niye garip kişiler geldi? Oy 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 oy. Oy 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 ay o o oh. Sessiz. Kuzey gerçekten. Arkadaşlar Bibi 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 Bibi. Tamam hadi. Bibi Bibi Bibi. Çakallığı görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz değil mi çakallığı? Ben çakalım.
I got 27 seconds. Which sounds decent until you realize the world record single is 9 seconds. Yeah, we're not even in the same galaxy right now. So I'm trying to figure out if I can
O da bastım valla yapıyor. <laughs> Bastım valla bastım valla yapıyor. Arkadaşlar çok zor ya. Ama bayağı hasar veriyor. Griff alacağım bir sonrakinde. Bir adam da Griff aldı, öyle bir oynadı ki. Yendik bile. İçine girdim yaptım.
Ama bunun hepsi bitmiş. Tekrar oynayalım bunu. Bu sefer Griff. Oo, bunu deneyeceğim. Hadi bakalım. Ziggy'yi de deneyeceğim sonra. Denemem gerekiyor bunlar. Bunlara denemem gerekiyor. Griff'i bulamadım diye bunu aldım aslında. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.